Selamun aleyküm aleyküm selam. Bundan yaklaşık iki gün önce kalktığımda fark ettim ki ben video girişi yapma yeteneğimi kaybetmişim. Neyse gençler, bugünkü videomuzun konusu bedava hile versus paralı hile. Açık konuşayım, bu videoyu çekme sebebim ilk çektiğim videonun yirmi yedi bin izlenmesi. Ama bu videoda ücretsiz bir hile de kullanacağım. Şu an direkt paralı hileyle başladım. Kullandığım hile xhanger yazılım açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Bu videodaki yorumu aslında bir tık size bırakmak istiyorum. Çünkü kullanacağım bedava hile de xhanger yazılım. O nasıl oluyor orospu? Şu an xhanger deneme sürümü olarak bedava bir hile çıkardı. Bazı şartlar altında bunu size sunuyor. Arasındaki farkları anlamanız için aimbot açıyorum şu an. İkisini de belli ederek oynayacağım. Güzel. Bu arada Xhanger'ın sitesinde bir çekiliş var şu an. Benim bin abone olmama özel. Ona da gidip katılabilirsiniz. Biraz geç oldu, kusura bakmayın. Size neden diğer bedava hileleri önermiyorum onu açıklayayım. Diğer bedava hilelerin korumaları public arkadaşlar. Public ne demek? Herkese açık korumalar. Senin ananın amı kanka, tamam mı? Siktir git. Bir de Xhanger'a yeni güncelleme geldi. Menü ayarlarını, renklerini falan değiştirebiliyorsunuz. Dünyayı değiştirebiliyorsunuz. Aspect Ratio geldi. Bunu kullanacağım bu arada ayar yapınca ona göre. Hadi böyle oynayalım azıcık. Alışın oğlum. Ya da alışmayın, kötü oldu budur. Ben buna tam bir ayar yapınca başlayacağım bununla oynamaya. Duvar rengi, güneş rengi falan değiştirebiliyoruz. Şu bomba at. Şu, bak izle. Bombanın nereye düşeceğini gösteriyor. Gelmeyin. Güzel. Bununla nereye gideceğini gösteriyor. Şu şekil attım. Aimbot <laughs> kullanmadan vurdum lavuğu. Aranızda bütün özellikleri karşılaştırmak isteyenler için şöyle bir bütün menüyü göstereyim ben. Diğeri nerede lan? Arkadaşlar bu arada siz benim oynadığım gibi kesinlikle oynamayın. Önermiyorum. Hem Wake Live'dan dolayı hem de Overwatch yavaştan gelmeye başladı. Ona göre dikkat edin yani. Legit oynamaya devam edin.
Ben Vac Live yiyeceğim bu arada he. Vuruş sesi açayım. Özel model açayım. Ne var ne yok açayım lan. Oğlum editlerken fark ettim de. Oğlum oyun C S oyun C S G O'ya dönmüş, çok güzel olmuş amına. Bak bir scope ayarı var, anasının a**ını görebiliyoruz arkadaşlar. Oğlum ne ol? Ya bilgisayar gibi ananı s- Şimdi ücretsiz hile ananı. Şu an ücretsiz hiledeyim. Aradaki farkı şimdiden anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Menüsünü de göstereceğim birazdan. Ananı s- Bununla direkt maç giremedim. Girsem çünkü büyük ihtimal çok kötü bir gameplay çıkaracağım. Aslında bir nevi bu Vac Live'a takıl... Yani bu hileyi kullanırsanız büyük ihtimal Vac Live'a takılmazsınız arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Vac Ban da yemezsiniz. Çünkü koruması güzel arkadaşlar. Menüsünü falan filan birazdan göstereceğim. Rahatta kalın. Abone olun, like atın. Şimdi menümüze bakalım. Menü aynı fakat özellikler. Bu özellikleri premium almadan kullanamıyoruz. Bu şekilde. Champs bunlar da yok maalesef. Diğer ayarlarımız. Skin Changer'da bütün silahları skin ekleyebiliyoruz fakat ajan, silah, eldiven, müzik kitini falan ekleyemiyoruz. Bu hile bir nevi deneme sürümü gibi bir şey aslında. Önce bedava sürümü kullanıyorsun, baktın çalışıyor, gidip paralı sürümünü alabilirsin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.